Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ahat kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. dört iki bir üçü bize bırakmış hızlı kontra atakta. Daha sonra da maç da yapacağım. Bu arada arkadaşlar kadro kurduktan sonra sonuna maç eklememi istiyorsanız like atarak buna destek olabilirsiniz. En azından biliriz. Daha fazla like gelen videolara kontrol ettiğimizde ona göre içerikler üretiyoruz. En azından sonunda maç da yaparız. dört iki bir üç ben yine bugün istediğim tarzda, kendi oynayabileceğim tarzda oyuncularla oynayacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? beş yüz otuz beş binde G P'si var gördüğünüz gibi. Hemen şöyle gelip bir tıklayalım. Bakalım nasıl bir kadrosu varmış. Ee, onun dışında e, bakıldığında çok fazla oyuncusu yok gibi ama e, hani güçsüz olan oyuncuları ya da full olmayan oyuncuları D P yapıp silmiş gibi görünüyor. Serbest bırakmış gibi görünüyor. Mantıklı. Hemen şöyle kaleci olarak baktığımda doksan altılık Ter Stegen var ama şöyle bir sıkıntı var. Ter Stegen'in yedeği e, doksan bir reytingli kaleci. Tabii ki de ben şunu unutmadan buraya alayım çünkü doksan sekiz de olsa, doksan beş de olsa, doksan bir de olsa C performans olan bir kalecinin arkasını yedeklemeniz lazım. Sadece e, kaleci mevki değil, bence birçok mevkide C performans alıyorsanız muhakkak arkasına yedekleyeceğiniz bir hatta iki oyuncu olması lazım. Çünkü aldığınız oyuncu kötü performansta gelirse iki tane daha hazırda olması lazım ki yedekli bir şekilde de oynatabilin falan diye, özellikle ileri at oyuncular için bilmiyorum ama çok çok önemli. Neyse, bıdı bıdıyı bırakalım arkadaşlar. Stoper kısmını kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi De Ligt var, Gvardiol var, Varane var, Marquinhos var, Bastoni var, Virgil van Dijk var. De Jong'u saymıyorum. Dostlar, Bastoni ve Virgil van Dijk ikisi de gördüğünüz gibi A performans gelmiş. Ben Bastoni ve Virgil van Dijk ki Virgil van Dijk'ı çok beğenmiyorum. Özellikle ya aslında Zitter taktiği oyunda Klopp'un taktiği. E, Klopp ve e, Virgil van Dijk aynı takımdalar. Yani teknik direktör ve oyuncu olarak. E, ama ben Virgil van Dijk'ın hızlı kontratağa uygun bir stoper olmadığını düşünüyorum maalesef ki. Böyle bir tezatlık var. Hız ve hızlanma konusunda çok sınıfta kalan bir kart Virgil van Dijk. O yüzden hızlı kontratakta da defans maalesef ki ileride olduğu için ve önde pres yapıldığı için şahsi fikrim çok aman aman e, işe yaramıyor gibime geliyor. Bakacağız duruma göre. Şöyle kontrol ettiğimde Costacurta var. Robertson'u gördüm. Başka kimler var? Dostlar, Costacurta'yı buraya alıp Robertson'u da gelip e, buraya alabilirim. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Robertson'u da alacağız ama dostlar yani burada da doksan dokuz Hernandez var. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz? doksan dokuz Hernandez'i öyle alalım. Eşref Hakimi, Robertson var. Robertson'u geleyim. Yedeğe şuraya alayım. Defans hattını güzel kurduk mu? Bence kurduk. İki tane A performanslı oyuncumuz var. Zaten değişken özellikleri olmadığı için, yani değişken bir formları olmadıkları için düşüşte gelme imkanları ortadan kalkmış durumda. E, formu değiş, değişken olan oyuncuları, istikrarsız olan oyuncuları düzeltiyorum.
Maalesef ki A performans da gelse düşüşte gelme ihtimali oluyor. Hernandez ve Costacurta'yı aldık. Hernandez'i de gördüğünüz gibi C performans olduğu için ne yaptım? Yedekledim. Aynı şekilde kaleciyi de yedekledim. Çok çok güzel oldu diyebilirim. Şimdi gelelim defansif orta sahaya. Dostlar hiç hiç düşünmeden ikisini koyuyorum ama şöyle yapabilirim. Go pozisyonda. Bence ikisini de dost yapıp takımı bir tık ileri de alabiliriz. Böyle de yapabiliriz. En azından orada kalıp bir şekilde ikisi kalsın. Rodri birazcık ağır bir oyuncudur. Daha hızlısını bulursak bir kontrol ederiz. Şöyle yapacağım. David Beckham'ı da gördüm ileride. David Beckham'ı da sağ tarafa alacağım. Şimdi David Beckham'ı sağ tarafa alıyorsak bir de şöyle güzel bir kafacı bulmamız lazım. İnşallah bulabiliriz. Başka kimler var? Şimdi bence defansif orta sahaları da yedeklemeye gerek yok. Ama ileri hat oyuncularını şimdi yedeklememiz lazım. O yüzden benim için çok çok önemli ileri hat oyuncuları. Musiala'yı gördüm, David Villa'yı gördüm, Chiesa'yı gördüm. Çok iyi. Vinicius'un santrfor kartı var ama maalesef D performans gelmiş. Dostlar David Villa'yı buraya alabilirim. Buraya da alabilirim. Ee, Son Heung-min var. Son Heung-min burada bomba şut çekeceği için alınabilir ama David Villa'yı yedeğe de çekebilirim. Duruma göre bakacağım. Bellingham, Musiala, Kevin De Bruyne, Gvardiol. Dostlar Musiala'yı şimdilik geliyorum. Eğer ki alabilirsem Musiala'yı aldım. Şimdi hem Rosicky var. Rosicky'yi de alabiliriz. En azından şimdi yedeği hak eder Rosicky. Muhammed Salah var. A performans Muhammed Salah'ı en azından yedeğe alabiliriz. Başka kimler var? Kvara var dostlar. Kesinlikle A performans Kvara alınmalı. Maradona, Lionel Messi var. Lionel Messi'yi gelip buraya alabiliriz. yüz üç yaparız. Ee, Shevchenko var. Bence şahsi fikrim e, Shevchenko'yu buraya almak daha mantıklı. Bu arada Musiala'nın ayağını kaydırdık. Bir şey yaparız. Neymar var gördüğünüz gibi. Lewandowski var. Dostlar Lewandowski, hatta bir şey söyleyeyim mi size? Yani şurada bir Lewandowski iyi gider gibime geliyor. Cristiano Ronaldo, Lautaro Martinez, Maradona var, Neymar var. Neymar'ı da gelip şuraya alabiliriz. Dostlar bir genel diyelim isterseniz. Çünkü ayağını kaydırdığımız Musiala vardı. Musiala'yı da alırız. Kevin De Bruyne'e gerek yok. Ofansif orta saha ve go pozisyonda adamlar var. Caicedo'yu alabiliriz. Çok güzel olur. E, Maradona'yı da alalım hadi. Maradona'yı da aldık ve son olarak e, Griezmann var. Yani Joker olma yet- şeyiyle şahsi fikrim Griezmann almak daha mantıklı gibi geliyor. Ben Kevin De Bruyne çok fazla oynayamıyorum dostlar. Kevin De Bruyne sevenleri de vardır muhakkak. Kadromuzu bu şekilde kurduk. E, sol taraftaki performans oyuncumuz C performansta. Zaten çok fazla ofansif oyuncu aldık. Hernandez ve Ter Stegen'i de e, yedekledik gördüğünüz gibi en altta burada Robertson ve diğer bu doksan dört Roma'nın kalesi kimmiş ya? Svilar'mış. E, güzel. Dostlar Beckham'ımız var. Lewandowski ile iyi kafa yapabilir. Sonla da içeri kat edip vurabiliriz. Bir duruma göre bakacağız. Bakalım bu kadroyla başarılı olabilecek miyiz? Gelin isterseniz maça geçelim. Dostlar sistem rakibimizi buldu. Hemen kontrol ediyoruz. Bizde yarı yolda olan kimse yok. Dostlar Kvara yükselişte gelmiş ya. Yani Neyse son bombacıdır ya. Bombacı kalsın ama Kıvar orada çok. Rakip de dört dört iki oynuyor. Dos, bir dos, bir go. Bu arada Xabi Alonso ve Kevin De Bruyne ikilisinin ben çok e, ağır kalacağına inanıyorum ikisinin de. Oradan ortadan çok fena gelebiliriz. Bakalım gerçekten tahmin ettiğimiz gibi olacak mı? Burada yine Arap bir rakip geldi. Bağlantı kötü olabilir ve rakip e, aa bu arada bir tık da ileri alalım. Rakip e, Luis Roman'la oynuyor. Top çevirme, bakalım topu nasıl çevirecek? İyi çevirecek mi? Bunu birlikte kontrol edeceğiz. Rakip Del Piero'yla eğer bugün başlarsa bugün oynayacağız. Şöyle bir saate bakayım. İnşallah bugün başlar. Dostlar haydi. Bu arada eğer ki dedim ki Santra'da eğer hızlı başla... Aha. Ah ah ah. Dedim Santra'da eğer başlamazsa gidip gol atayım mı bekleyeyim mi diyecektim. Biz böyle fair play içerisinde böyle gidip gelirken adam bize gidip geliyordu. İyi orta gol getirebilir. Xabi Alonso yumuşak karnı dedik. İlk pozisyon adamdan geldi bu arada. Paslı kullandı Kevin De Bruyne. Aldık topu. Yine verdik. Orta Haaland'a dikkat kaleci. Haaland'ı orada çok kullanacak. Dostlar bizim de forvetimiz iyi. Chiesa'sı Mieza'sı, Chiesa diyorum sonu. Chiesa benim ee, Kop'ta bir iki kere oynadım son dönem. Ondan dolayı bir Chiesa takıntım var ama bu arada bu gelen kartlar arası... Aha. En bombacı olarak bence en iyisi son arkadaşlar. Şöyle attım. Harika. Virgil van Dijk. A performans Virgil van Dijk. Onda da var tabii ki de. İyi gördü Kevin De Bruyne. Orta. Aslansın kaleye. O, o Haaland'ın bize bir çıkartması olacak. Uzun gönderdim. Gönderdiğim yerde son var. Harikasın. Biz sanki Lewandowski... Aha. Lewandowski yerine Shevchenko ile başlasaydık. Lewandowski. Lewandowski yapma. Lewandowski çok iyi kaçtı. İyi pas. Beckham'dan çok iyi pas. Dostlar biz de hiç merak etmeyin. Şöyle kısa köşe vuruşu diyeceğim. Hemen gel. Sen yaparsın da biz yapamaz mıyız? Gel şimdi. Bir şut. Lyon'a. Oğlum yemin ederim gol olur diye düşündüm. Peter Cech'in umurunda bile olmadı. Peter Cech gönderecek. Uzun gönderdi gönderdi yerde. Aldık. Arada oynamıyor mu lan? Bir şey söyleyeceğim. Bak bilerek durdum orada ha. Oynamıyor diye. Aldım topu. Çok güzelsin. Makalele harika gördüm. Son girdim. Bir pas daha. Son tekrardan. O son pası vermeyecektik. Sterling.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Sterling. Eyvah. Del Piero pas. İçimizden geçtin ama kanka. Aldım. Çok güzelsin. Lewandowski iyi gördü. Şimdi Beckham. Beckham pas. Lionel Messi tekrardan attı. Çok güzel verirsem. Ah ah ah. Aldım. Oğlum. Ah. Attım pasımı. Lewandowski. Yapma Lewandowski. Dostlar bu arada konsolda gerçekten hiç sevmiyorum Lewandowski ile oynamayı ama e, mobilde yine böyle ağır oyuncular saha kısa mıdır nedir ondan mı böyle çok rahatlıkla yani e, koşabiliyorlar. Ortayı açtım. Hayret edersin. Atak devam edecek. Makelele aldı. Pasını verdi. Bir pas daha. Orada Beckham. Lewandowski'ye olmadı. Aldım topu. Rodri. Çok güzel bir top. Beckham aldı. Gel kankam. Costacurta. Messi'ye doğru olmadı. İndirirse büyük tehlike. Eyvah. Çok dikkat. Yine. Yalnız bir şey, adam bilinçli de geliyor ha. Sakiniz. Bir daha verecek. Kevin De Bruyne yumuşak karnı dedik ama hiç de öyle olmadı. Aldık topu. Çok güzelsin. Şimdi Hernandez. Ah ah ah, çok kötü yakalandık. Çok kötü yakalandık. Pas Sterling'e. Beyler çok dikkat. Adam bilinçli. Rıza Baba adam bilinçli çıktı. Orada kanatlardan manatlardan bir ayar çekmeye çalışacak. Bir şöyle bir gönderelim. Çünkü dakikalar azaldı.
There will be one minute added time.
Bir dakika verdi. İndirirsem. Ah be, bir indirsem atak olacaktı. Evet, indiremedik. Çok güzel. İlk yarı sıfır sıfır. Sanki atanın kazanacağı maç olacak. iki şuta iki şut. Ee, yani dikkatli olmamız lazım. Momentum da yiyebiliriz. Ona dikkat edelim. Çünkü takımı ileride oynatıyoruz. Ee, o yüzden şöyle aldım. Hernandez. Şöyle tekrardan. Makelele iyi gördü. Harikasın. Gel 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 gel. Bu kadar basit. Bu kadar basit Lionel Messi. Nasıl bir ataktı lan o? Nasıl bir ataktı Lionel Messi? Harika. Yine ilerideyim arkadaşlar. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Hiç artık var. Artık var. Artık problem var. Ya kanka gol sevinci yapma. Gözünü seveyim. Oyunun bokunu atıyorsun ya. Yani şurada oyunun bokuna, santra bokuna attın yani. Neyse arkadaşlar, o santra bug'ı yapıyorsa biz de yaparız. Süper. Biz yapamıyormuşuz bu arada, bunu fark ettim. Sterling. Çok güzel gördü. Kanada. Ya yapma şunu be.
Rafael. Rafael pas. Aldık topu. Ah, çok acele ettik. Xabi Alonso aldık. Lewandowski gidiyor. Lewandowski pasını verdi. Şimdi çok dikkat. Araya verirse. Oğlum ayağının sağ ayağın affedersin bir yerine mi kaçtı Messi ya? Sağ ayağına versen orada koridor var. Dostlar bir oyun planı yapacağım.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Sakin. Haaland. İyi de gördü. Kanatta boşluk. Rafael. Aldık. Gel. Hernandez ne işin var orada Hernandez? Çok güzelsin. Yok. Kasma yok. Kasma yok kanka. Son Heung-min. Ee? E kanka ben buradan bir şey söyleyeceğim. Yani sen sıçtın ağzımıza, pozisyon gitti. Ben ne yapabilirim burada? Vay arkadaş. Dostlar hiç problem yok. Kvara'yı alacağım bir. Ee, artık süratli bir oyuncuya ihtiyacım var. Shevchenko'yu alacağım buraya. Ee, David Villa'mız da vardı. Salah'ı gelip buraya alayım. Ofansif orta saha benim için önemli. Orada Musiala'yı alacağım dostlar. Evet, dört oyuncu yeterli gibi duruyor bana. Ee, ya orada kasması çok kötü oldu ama canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok.
Substitution for Germany, number eleven, Alex Grimaldo.
bir bir şu anda. Biraz daha konsantre olalım. İlerideyiz. Rakip de bu arada top çevirme oyunu bayağıdır oynuyor büyük ihtimal.
Number twenty-one, Erling Haaland.
Gerçekten bilinçli bir şekilde oynuyor.
Number fifteen, Rafael Leao.
Çok güzel. Bilinçli dediğimiz adam sıçtı batırdı.
Number nine, Del Piero.
Şöyle verdim.
Coming on the field, number twenty-three, Bukayo Saka.
Gel kankam. Harikasın. Gel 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 gel. Hiç problem yok.
Number ten, Messi.
Shevchenko.
Number eight.
Shevchenko. Shevchenko. Sheva. iki bir. Santradan. Sakın. Sakın. Bir daha olmasın. Çok güzelsin. Kvara gidiyor. Kvara pasını verdi. Orada Musiala var. Musiala döndü. Pas. Şimdi Kvara'ya. Kötü oldu. Kapatıyoruz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Şimdi olabilir. Şimdi olabilir. Shevchenko oyuna girdi. İnanılmaz iyi gidiyor arkadaşlar. Shevchenko şu anda inanılmaz iyi gidiyor. Oyuna girdikten sonra ağırlığını koydu. Bastoni ile orta mı açılır demeyin. Çok iyi ortaları var. Ortayı açtım. Salah'a doğru olmadı. Alman lazım onu. Tekrardan Bastoni. Attım pasımı. Ah. Eyvah. Bir de Bastoni'yi çıkardık. Bok varmış gibi. Aldım. Çok iyi girdim lan araya. Hernandez. Şöyle gönderdim. Harikasın. Çok güzelsin kanka. Hayır.
O kadar rahat paslaşırım diye düşündüm ki şu defansta yaptığım hatalar bir gün gelir beni tırmalar arkadaşlar. Problem yok. Şimdi santraya çok dikkat. Attım. Çok güzelsin. Harikasın. Musiala. Ah be. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Shevchenko cidden oyuna girdikten sonra inanılmaz işler yaptı. Bak tekrardan. Shevchenko girdim. Ortaya açtım. Ya Salah. Şimdi bir orta daha az. Çok dikkat. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Six added minutes has been indicated.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kylian Mbappe'den yedik golü. Abi yırtıcı bir adam ya. Çok yırtıcı değil mi? Ya Bastoni ile orada kafa kafaya kaldı. Abi. Şu santreyi çok iyi değerlendirmem lazım. Attım. Şimdi Kvara. Tekrardan. Olmadı. Gönderdi. Ara top. Tekrardan. Ya kankam. Şimdi var ya. Tamam yırtıcı mırtıcı da anasını satayım yani. Transit geçiyor ya. Yani tra ya o kadar transit geçiyor ki. Yani ne bileyim dostlar, vallahi Arap rakip anasını sattığımın hep Arap denk geliyor zaten yani. Bir Türk'le oynayamadık ya. Yakın bölge seçiyorum, Arap geliyor. Türkiye'de de yüzde sekseni Arap oldu herhalde. Hep Arap geliyor. Bakalım.
And we come to you now with a quick look at the scoreboard for our charity fund.
üç iki yenildik. Vallahi ortada bir maçtı. seksen paslar bile seksen dokuza seksen dokuz. Şutlar da beşe beş ama Mbappe ile farkını ortaya koydu ve maçı bizden çekti aldı. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Güzel, keyifliydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.